Öncelikle cezaevinde bulunan hasta tutsak Aysel Tuğluk, Gülten Kışanak, Nurhayat Altun, Figen Yüksekdağ, Sabahat Tuncel, Ayla Akat'ı buradan saygıyla selamlıyorum. Bir seçim kanunu burada görüşülüyor. Bu arkadaşlarımız seçilmiş kadın arkadaşlarımızdı. Kimisinin vekilliği düşürüldü, kimisinin belediye başkanlığına kayyum atandı. Halkın seçme ve seçilme hakkı ellerinde alındı ve iradeleri gasp edildi. Tabii ki seçim kanunu, seçim demokrasinin tecelli etmesi için önemlidir, kıymetlidir. Bu tekniği doğru bir şekilde kullanmamız lazım. Ama görünen odur ki parlamentodaki çoğunluk sayısına göre dizayn edilen bir sistemdir. Şimdi seçim denilince biz kendi partimizin siyasi geleneğinden bahsetmesek olmaz. 90'lardan günümüze kadar bu gelenek seçimlere giriyor. Bakınız seçimlerde bu partinin il başkanları Vedat Aydın, bu partinin milletvekilleri Mehmet Sincar, Urfa İl Başkanı Muhsin Melik, bu insanlar bu ülkede siyaset yaptığı için öldürüldüler. Son dönemde ne yapılıyor? Belki ölüm oranı biraz düştü ama seçme ve seçilme hakkı elinden alınan, halkın iradesini temsil eden onlarca milletvekili cezaevinde, onlarca belediye başkanı şu an zindandadır. Şu an davalar devam ediyor. Kobani davası Sincan'da devam ediyor. Bir kumpas olarak devam ediyor. Burada bir demokrasicilik oyunu oynamaya hiç gerek yok. Demokrasi değerlerinde bütünleşmek istiyorsanız, demokrasiye inanıyorsanız herkesin seçtiğine saygı duymak durumundasınız. Maalesef burada HDP'ye, HDP'nin seçmenlerine, HDP'nin seçilmişlerin üzerinde büyük bir basınç var. Bakınız bu ülke çok zor günler geçiriyor. Büyük bir otokratik rejim altında inim inim inlemektedir. Biz de partimiz siyaset yapıyor. Demokratik siyasete inandığı için burada bu mevzileri korumak için büyük çabalar vermektedir. Bu ülkede iki blok siyaset vardır. Birisi kendini Cumhur İttifakı olarak tanımlıyor, birisi de kendisini Millet İttifakı olarak tanımlıyor. Biz HDP olarak üçüncü alanı örgütlemeye çalışıyoruz. Biz bir üçüncü alan ittifakıyız. Bu sadece seçim endeksli değildir. Biz buradan sesleniyoruz. Cumhurbaşkanına da sesleniyoruz. Düşün yakamızdan. Artık yakamızdan düşün.
Kürt halkı HDP'de temsiliyetini görmüştür, siyaset yapmak istiyor. Demokratik siyaset koşullarını daha da yükseltmek istiyor. Böyle üzerimizde bir yandan kapatma davasıyla, tehditlerle, şantajlarla, diğer taraftan da seçimi dizayn edecek seçim kanunları doğrudur. Tecrübeli hakimler illerde, ilçelerde seçim sandıkları seçimden sorumlu olmaları gerekiyor. Ama maalesef bölgede devletin tüm kurumları, tüm yargısı, kolluğu, savcısı, milli eğitimi, sağlığından tutun devlet partisiyle birlikte hareket ediyor. Adeta bölgede bize karşı bir parti seçiliyor, o partiyle HDP yarışıyor. Burada bizim tabii ki tecrübeli hakimler olsa çok iyi olur ama biz bundan 6-7 yıl önceki hakimleri de biliyoruz değil mi? 5-6 bin civarında hakimin nasıl devlet mekanizması içerisinde yer edindiğini şimdi de biz biliyoruz. Torpille, kafa kol ilişkileriyle, partilikle, partili avukatların nasıl hakim olduğunu da biliyoruz. Bunlar güven vermeyecek ama biz üçüncü yol siyasetini örgütleyeceğiz. Biz tüm farklılıkları kendi bünyemizde barındıracağız. Ondan dolayı diyoruz bu ülkeyi iki seçeneğe mahkum etmeyeceğiz. Bu ülkenin üçüncü bir seçeneğe ihtiyacı var. Bu üçüncü seçenekte tüm farklılıkları kendi bünyesinde barındırıyor. Tüm inançları, tüm düşünceleri, tüm kimlikleri amasız, fakatsız, lakinsiz herkes kendini özgür bir şekilde özgür toplum kriterleri çerçevesinde ifade edebilir. Herkes birbirinin varlığına, birbirinin diline saygı duyar. Ama bize burada dayatılan nedir? HDP'ye dayatılan nedir? İki blok arasında tercih yap.
Buyurun, buyurun devam edin.
İki blok arasında tercih yapın. Biz iki blok arasında tercih yapmak istemiyoruz. Genel eş başkanlarımız bunu her defasında dile getiriyor. Biz üçüncü yolu örgütlüyoruz. Biz demokratik siyaseti referans alıp uygulayacağız. Bir tarafta siyasal İslam'ı kendine referans alan, bir tarafta Türkçü ulusal anlayışı kendine referans alan, bu düşünceler dışında hiçbir alana yaşam şansı bile tanımayan alanı kabul etmiyoruz. Ondan dolayı bu baraj düşürmesi formalitedir. Eğer siz barajın kalkmasına inanıyorsanız bunu sıfırlarsınız ve herkes kendi temsiliyetini bu mecliste bulur ve demokrasi de tecelli etmiş olur. Demokrasi bir değerler bütünüdür. Ya saygı duyarsınız ya karşısında durursunuz. Kayyumlarla buna sahip çıkamazsınız. Biz mücadele